Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Alperen arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün video aşırı heyecanlı giriş yaptım. Videoya geçmeden önce video açıdan like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar yeni bir şehirdeyiz ve Sakar'ın yeni bir arkadaşı varmış. Onunla tanışacağız. Ondan önce bir dakika, bu eve yeni taşındım. Evi daha bilmiyorum, kusura bakmayın. Şuradan bir çıkayım hızlıca. Hemen bir Sakar'ı arayayım bir saniye. Alo Sakar.
Alo abi.
Neredesiniz? Geliyorsunuz mu?
Geliyoruz geliyoruz, gel abi gel gel. Hadi gel çocuk adam gel.
Tamam hadi bekliyorum, hadi gelin.
Tamam geliyoruz, kapat.
Arkadaşlar yeni birisi geliyor, ona tanışacağız bugün. Video like atıp abone olmayı unutmayın bu arada.
Al.
Nereden gelecekler acaba bunlar ya?
Hadi gel ya, hadi gel. Çocuk adam gel hadi gel.
Lan bu ne?
Gel hadi gel. Hadi gidelim. Hadi gel gel. Gidelim gidelim gidelim.
Hoş geldiniz. Hoş, şuraya park edin.
Abi geldik.
Şuraya park edin.
Merhaba lan.
Merhaba, hoş geldiniz.
Dur park ediyorum abi, park ettim.
Çocuk adam hoş geldin çocuk adam.
Hoş bulduk. Hop, park ettim.
Kankam sen...
Kral tacı ne kadar güzelmiş ya.
<laughs> Teşekkürler. Arkadaşlar bu Sakar'ın yeni arkadaşımız. Tanışacağız bunlarla. Gelin gelin içeri gelin. Buyurun, yorgunsunuzdur.
Dur dur park ediyorum, park ediyorum.
Gelin gelin.
Dur abi dur, park edeyim arabayı.
Tamam siz burada bekleyin, ben hemen geliyorum.
Tamamdır.
İçeri geçin, ben bir yukarı katta azıcık işim var.
Tamam. Gel kanka gel gel buraya gel. Televizyon izleyeceğim ben biraz. Dur dur çık oradan. Ben de geleyim, ben de geleyim yanına.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Vur vur. Hadi vur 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 vur. Vur. Alırsın alırsın. <laughs> Gol yedik ya.
Sakar ne yapıyorsun? Bunların boylarından olmuş böyle. <laughs> Şunların motorlarına bak.
Abi gol yedik ya, gol yedik.
Hoş geldiniz. Önce dur dur. Arkadaşlar bu arada çocuk adam yeni Sakar'ın arkadaşı.
Hoş bulduk.
Bundan sonra videolarda olabilir. Şunun tipine bakın. Çocuk adam, sana bir şey soracağım.
Efendim?
Kaç yaşındasın sen?
Ben 7 yaşındayım.
7 yaşındasın. Sakar kaçta? 9 herhalde.
7.
Sakar vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Neyse yaşlar önemli değil. Şunun tipe bakın, Sakar kadar komik.
7 yaşındayım, 7 yaşındayım. Aa, senin evinde tavuk var.
Kılıcı falan. Aynen tavuk var. Tavuk seviyorsunuz mu siz?
Evet. Tavuk valla.
Ha bu güzel.
Abi ben yoruldum, oturacağım.
Tamam oturun geçin. Ben size birazcık o zaman pasta sever misiniz pasta? Yer misiniz pasta?
Ben çok severim, çok severim, çok severim. Ben çok severim.
Vallahi tamam. Bir şey o zaman bir espri yapmak istiyorum. <laughs>
Yap.
Çiğ köfte ister misin çocuk adam? <laughs> Limon ister.
Ya. <laughs>
Tamam tamam tamam.
Ondan yapıyor ya. Niye öyle yapıyorsun? Ben küstüm.
Tamam tamam küsme, şu tatlılığına bakın arkadaşlar.
Aa, abi ben acıktım abi.
Senin dikkatli ol.
Abi ben acıktım.
Dikkatli ol. Bak burada lav var kanka, düşebilirsin, dikkatli ol.
Tamam tamam. Lan mı? Hani? Teşekkür. Düşeceğim düşeceğim kanka, düşeceğim, gel gel.
Hayır Sakar yapmayın, hayır. <laughs> Şu tiplere bak.
Ha tamam tamam.
O zaman siz burada bekleyin, ben birazcık bir şeyler de getireyim, tamam mı? Siz evde oynayın birazcık, ben getiriyorum bir şeyler.
Tamam olur.
Siz burada bekleyin.
Ah. Üst kata çıkayım o zaman ben direkt.
Tamam siz bekleyin, ben getiriyorum.
Oo, neler neler.
Arkadaşlar <laughs> ben şu an gülmemek için gerçi gülüyorum da kendimi zor tutuyorum. Durun şuradan şunlara ekmek falan yapalım. Şuradan biraz şey toplayayım şunlara. Abi tiplere bak. <laughs> Sakar çok değişmiş, arkadaşı da aynı.
Çocuk adam. Gel gel sen buraya otur. Otur burada çizgi film izle. Sana çizgi film açayım gel.
Gel.
Gel gel çizgi film izleyelim. Olur olur gel. Sana açayım ben abisi bekleyeceğim. Yemek getirecek. Sen izle, açtım ben sana.
Şuradan çıkalım.
Şuradan gidelim arkadaşlar. Bu arada video mutlaka like atmayı unutmayın. Çocuk adam yeni olduğu için belki troll gelebilir, video like atın. Sakar! Sakar! Lan ya Sakar niye rol yapıyorsun? Kalk kalk kalk, ben seni biliyorum. Her zaman rol yapıyorsun. Kalk. Şu tipe bak ya. Şş, bana bak, gel gel gel, seninle bir şey konuşacağım. Gel gel, şu arkama atla, gel gel. Gel ileri gidelim. Duymasın, gel.
Geldim geldim geldim.
Dur. Şş, arkadaşına git söyle geleceğiz de.
Alo çocuk adam çocuk adam. Efendim kankacığım? Biz geleceğiz tamam mı? Sen burada çizgi film izle.
Tamam tamam, ben sizi bekliyorum ama hızlı olun. Burada tek başıma bırakmayın beni. Korkarım vallahi korkarım.
Tamam tamam sen burada gel biz geliyoruz. Tamam. Hadi gidelim abi.
Atla atla atla.
Abi gidelim hadi.
Şu ileride konuşalım.
Tamam hadi gidelim.
Sakar sana bir soru soracağım. <laughs> Öncelikle gel bakayım şuraya, gel gel.
Abi.
Senin boyuna ne oldu? Bu ne bu ne?
Abi. <laughs> Kafama düştü böyle oldu.
Oğlum arkadaşın da aynı boyda. Siz niye böyle küçücüksünüz? Şu tipe baksanıza, boy farkına bakın arkadaşlar.
Abi bilmiyor.
Bu arada
Abi bak bak oturak gel.
harbiden ha, durun birazcık oturak. Bir oturak konuşak. Bir şey diyeceğim. Bu çocuk adam nasıl biri? Trole benziyor.
Abi bu çocuk adam şey trole benziyor ama iyi birisi yani.
Komik.
Böyle komik birisi.
Neyse arkadaşlar, bu arada çocuk adamı sevdiniz mi sevmediniz mi yorumlara yazın. Bundan sonra bu şehirde, bu dünyada yeni videolar gelecek. Her gün sizlerle 16.30'da kanalda mutlaka kaçırmayın. Ve hani bugüne özelde Bay Doktor tişörtü giydim. Bilenler vardır Instagram'dan. Kafamın üstüne çıkıyor, orada tişörtlerimiz var.
Zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı, zıpıttı zıpıttı çıktı, zıpıttı.
Harbi biraz dans edelim. O zaman bana bak, hadi atla gelin, ben size biraz pasta...
Abi gel bir kere salakla özlemişim ya.
Ya sarıl hadi gel.
Gel. Gel.
<laughs> Ya şu senin yerin şunun tipe bak Allah'ım, gel hadi gel gel.
Hadi gidelim abi.
Atla arka... Lan dur ben öne atla. He arkama atla.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Sakar bir şey diyeceğim.
Ha.
Motorları nereden buldunuz la? O...
Abi bu motorları arabacıdan çaldım.
Ne yaptın ne yaptın?
Arabacıdan çaldım.
Ben sana çalmak kötü bir şey demedim. Neyse arkadaşlar bugünlük kızmayacağım. Bugünlük Allah ben niye binemiyorum motora? Ha? Atla arkama atla. Hadi gidelim bak ayıp oldu.
Hadi gidelim hadi gidelim hadi gidelim hadi gidelim.
Çocuğa ayıp oldu. Şuraya ben sen atla, ben park edeceğim. Atla arkadaşın yanına git, ben geliyorum hadi.
Çocuk adam geldim kanka.
Neredesiniz? Gelin gelin, uyuyorum ben.
Yemek aldık yemek aldık. Ne yapıyorsun sen burada?
Heh.
Lan sen de mi tavuk valla?
Geldim.
Vallahi tavukları birlikte atıyorum.
Çocuk adam. <laughs> Tamam siz bekleyin, ben size bir yeme şey pasta hazırlıyorum şuraya. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Şuraya pasta.
Ben biraz yatacağım sen git ya.
Tamam hadi gelin gelin, pasta hazırladım. Gelin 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 hazır.
Hadi gel. Oo pasta pasta. Vallahi çok acıktım ya.
Ya bak Sakar, git şu Sakar'ı kaldır ya çocuk adam, sana zahmet.
Vallahi var ya. Kanki gel kanki hadi gel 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 gel.
Ne oluyor lan? Tavuğu öldürüp abi.
Hadi bize pasta hazırlamış. Abi pasta hazırlamış. Pasta pasta gel gel gel.
Tamam geldim geldim geldim. Abi şu an pasta ver.
Tamam.
Oo yerim yerim.
Alın size, vallahi bilmiyorum bunlar süt sever. Size al sana süt kankam. Sana da süt. Birazcık da kurabiye atayım. Bak pasta da var burada. Daha benden bir şey istemiyorum. Vallahi yoruldum zaten.
Nem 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 nem.
Çocuk adam.
Bedava bedava.
Çocuk adam. Gel kanka senle biz bir tanışalım. Otur bakayım bir, gel karşıma. Hatta yanıma otur, yanıma otur. La yattı bu direkt. <laughs>
Tamam oturdum.
Sakar. Bak seni vallahi döverim.
Abi.
Seni vallahi döverim.
Abi valla çok uzatmış, ben gidiyorum.
Tamam, sessiz uyu, sessiz uyu. Ben çocuk adamla birazcık tanışacağım. Bekle.
Ha tamam.
Çocuk adam.
Efendim?
Kankam şimdi benim adım Bay Doktor. Namı değer doktor.
Evet.
Ben senden büyüğüm bir kere. Hatta boy farkı da var şöyle.
<laughs> Evet benim boyum küçük ama ben de çocuk adamım ha.
<laughs> Ama ben seni... Aynen çocuk adam, ben işte ona şaşırdım. İsmin de çok güzel, sen de çok tatlısın. Bilmiyorum, seni galiba çok sevecekler. Şimdi ben YouTube'a video çekiyorum. Bu videoya bir 15.000 like ister misin?
Arkadaşlar bu video 15.000 like gelirse çok mutlu oluruz.
Sen adamsın bak, tavuk kadar boyun var. <laughs> Tavuklar. Ona tavuğun ismi var.
Tavuk da benim arkadaşım.
Peki tavuklardan en çok hangi renkli tavuğu seviyorsun?
Ben kırmızı.
Kırmızı mı?
Kırmızı.
Sakar, daha önce kırmızı renkli tavuk gördün mü hiç? <laughs>
Abi ben boyarsam olur. Boyan lan, boyan lan.
Ya hayır, vurma tavuğa, vurma. Hayır hayır. Tamam, gelin size o zaman şu anlık şurayı vereyim. Tavuklarla <laughs> beraber yaşayın bugün de. Durun ben.
Abi ben en sevdiğim yer, en sevdiğim yer.
<laughs> Tamam, siz burada kalın, ben de ufaktan. Ama durun, şöyle bir şey yapalım. Çocuk adam, en sevdiğin renk ne kankam? En sevdiğin renk.
En sevdiğim renk mavi.
Bak mavi, mavi renk. Oo güzel, ben de mavi severim.
Motorlar oraya götür bizi. Motorlar, sizin motoru kaça aldınız? He, söylemiştim.
Arkadaşlar bu arada ben bunlarla birazcık dışarıda gezmek istiyorum. Çünkü uzun zamandır hani özlemişim, gülmeyi özlemişim, Minecraft'ı özlemişim. O yüzden bunları biraz çağıracağım. Çocuk adam.
<laughs>
Al işte. Hani siz uyuyordunuz lan burada. Aa! Ya siz var ya, şunun tipe bak ya. Çocuk adam sen de mi ya? Çocuk adam sen de mi?
Vallahi ben de.
Bir şey diyeceğim. Siz motor sürüyorsunuz da bu motorlarda ne kadar hareket? Ay, siz bir dışarı gelin bakalım. Gelin gelin.
Oo, gel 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 gidelim, gel gel. Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Siz bir gelin gelin. Sakar gel bakalım, gel gel.
Hop hop.
Dışarı gelin.
Hop.
Hadi siz de biraz gezelim. Alın bakalım motorlarınızı. Sakar motorunu al sen de. Durun bakın biraz şunları izleyin.
Bak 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 ne göstereceğim, bak bak bak.
Ne göster? Ön kaldırıyor lan, oha. Sakar sen yapabiliyor musun?
Ben onu yapamam. Ay yapıyor.
Çocuk adam ön kaldırmayı biliyor. Oha çocuk adam. Oy. <laughs> Lan nasıl yapıyorsun onu?
Vallahi abi kendimi arkaya bir itiyorum böyle. Aa, olmadı, yapamadım.
Oy. <laughs> Abi çok iyi yapıyor, şuna bakın. Hadi biraz siz de birkaç tur atalım o zaman. Gelin gelin, video biraz uzun olsun. İzleyenler de arkadaşlar, sizler de like atmayı unutmayın bu arada video. Gelin gelin gelin. Nereden gidelim? Şu sol taraftan gidelim.
Oo, senin motor bayağı hızlı gidiyor.
Benim motor nasıl? ATV nasıl?
Süper. Ne yapıyorsun?
Gezdireyim mi sizi bugün bununla?
Evet evet evet.
Çocuk adam biraz gezecek. Çocuk adam. <laughs> Şu tipe bak ya, yerim seni ben tam.
Abi dur abi dur abi dur abi dur, bir şey yapacağım, bir şey yapacağım, dur abi. Dur.
Ya Sakar. Sakar gel hemen.
Dur dur abi dur abi dur abi dur abi dur abi dur. Dur yapacağım onu, yapacağım yapacağım yapacağım. Düşersin düşersin kanka düşersin.
Sakar.
Suya değdi çünkü ayağın ağrır.
Sakar atla şu motora gel. Atla şu motora gel. <laughs> Abi çok iyi değil mi? Şuna bakın ya. Aa bak burada bir şeyler. Çocuk adam bir bekle kan. Dur şunun tipine bakacağım. Çocuk adam.
Ya çok tatlısınız sen. Siz niye böyle küçük kaldınız lan harbiden?
Abi kafamıza zor düştü.
<laughs> Kafalarına örs düşmüş arkadaşlar. Hadi bir tur daha atalım şuradan, sonra yavaş yavaş eve gidelim arkadaşlar. Vallahi billahi bu çocuk adamla Sakar'la çok fena videolar gelecek. Like'ları patlatmayı unutmayın sizler de. Bu arada çok fazla bağırıyorum gibi yorumlara da yazın. Sesimi azaltayım mı ne yapayım bilmiyorum ama aşırı komik. <laughs> Hadi motorunu al, motor çocuk adam.
Hadi alayım. Aldım. Nerede benim motorum?
Kanka.
Ha burada burada burada.
Ha burada. Kanka senin motorun ismi var mı?
Benim motorumun adı uçan motor.
Ha, demek ki yok. Tamam.
Uçan motor.
İleride motora isim de koyun.
Aman.
<laughs> Onu kaldırıyor şuna bak. Sakar hadi gelin gelin. Biraz daha şu ormanlığa falan gidelim arkadaşlar. Birkaç tur atalım. Şunların tipe bak. <laughs>
Abi bana araba çarpmaz değil mi?
Dikkatli sürün bu arada. Ha onu diyeceğim. Lan sizin ehliyetiniz yok, bir şeyiniz yok. Nasıl siz sokağa çıkıyorsunuz?
Abi! Abi! Abi vallahi gidiyor abi!
Sakar Sakar.
Abi! Abi!
Ya Sakar. <laughs> Sakar bir şey diyeceğim. Şuraya bir oturun, gelin gelin. <laughs> Şuraya bir oturun, yanıma oturun, gelin gelin. Arkadaşlar Sakar'la çocuk adam şerefine gerçekten güzel like'larınızı bekliyoruz. Şu an var ya her şeyi yapasım var size. Bak şurada kuşlar var, gelin gelin. Şu kuşlar cansız ama.
Abi al.
Kuşları seviyorsunuz mu? Bak baykuşa benziyor bunlar. Seviyor musunuz bunları?
Ben de çok seviyorum. Nasılsın baykuş, iyi misin? Ama cevap vermiyor abi.
Ha bak. Tamam tabii cevap vermiyor. Cansız çünkü. Abi ne şey diyor, cevap vermiyor. <laughs>
Abi saklandım saklandım.
Bir şey diyeceğim. Hadi gelin size ok vurma şeyi göstereyim. Bakalım atış yeteneğiniz nasıl?
<laughs> Abi ben gelemiyorum.
Gelin gelin. Şuradaki bakın ben mesela, ben de vuramadım la, bir dakika. <laughs> Şunu ben de size oku vereyim, gelin şuraya. Çocuk adam al bakalım, sana bir tane de ok atayım.
Bana de ver, bana de ver.
Şuradaki kuşu vurmaya çalış. Şuradaki kuşu vurmaya çalış.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum, ben de, ben de.
Vereceğim vereceğim, sıra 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 bekle. Dönerek.
Bum!
Aa vuramadım.
Vuramadım ya, vuramadım.
Sakara ver. Sakara ver.
Ben de. Üzüldüm ya, çok üzüldüm ya.
Sakar bir de sen at. Tamam tamam, bir tane daha attırırım, merak etme. Bir tane daha atarsınız. Sakar at bakayım.
Hadi hadi.
Sakar dönerek at, dönerek. Hadi Sakar at. At at. O da vuramadı. <laughs> Ya
Ben bunu çaldım gidiyorum.
bak normalde bunu yapmam. Normalde bunu yapmam. Tamam gelin buraya, gelin buraya. Lan okumu kaçırıyor. Şş, yayımı ver. Sakar. Sakar ya. <laughs>
Bana at kanki, bana at. Ben de bu taraftan kaçayım.
İyi ben de motorlarınızı satmaya gidiyorum. Ben de motorlarınızı.
Hayır, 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 hayır. Motorum, motorum, motorum. Motorum ya, motorum ya. Motorum ne, motorum ne.
<laughs> İyi o zaman arkadaşlar. <laughs> Tamam hadi eve gidelim.
Motorum istiyorum, motorum istiyorum.
Tamam hadi eve gidelim.
Yoksa yakarım.
Eve gidelim. Eve gidelim. Gelin gelin gelin.
Aynen.
Atlayın motorlara. Çocuk adam motor nerede? Çocuk adam.
Burada, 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 burada.
Heh tamam hadi gelin. Bak benimkinin yanına park edin şöyle.
Hadi gidelim.
Ha, istediğiniz yere park edebilirsiniz. Güzel yere park edin yeter. Bak şöyle dursun hatta aynen.
Tamam hadi uyuma vaktiniz geldi bak. Vallahi siz çocuksunuz bak, büyümeniz lazım. Böyle küçük ya da küçük de kalabilirsiniz.
Doğru. Doğru.
Daha komik, benim hoşuma gidiyor. <laughs> Tamam, burayı size veriyorum. Evet arkadaşlar, bunlar uykuya daldı. Biz de şuradan çıkalım. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her gün saat 16:30'da yeni video gelecek. Bu arada yorumlara çocuk adam yazan herkese ilk 5 dakika içinde kalp atacağım. Haberiniz olsun. Sizleri çok ama çok seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.